Sosyal medya hayatımıza öyle bir nüfuz etti ki uyanıklar da bu durumdan faydalanmaya çalışıyor. İçinde bulunduğumuz günlerde yüzlerce milyon liralık dolandırıcılık haberleri peş peşe geliyor. Geçtiğimiz günlerde içinde bulunduğumuz durumda pek çok kez ekranlarınıza getirdik bu haberleri. Son olarak Var Böyle Tipler adlı fenomen hesabın sahibi Talu çifti ile ilgili iddialar vardı. Çiftin Ponzi yöntemiyle 100 milyon liralık vurgun yaptığı iddia ediliyor. Hal böyle olunca sosyal medya ne kadar güvenilir sorusu bir kez daha akıllarımıza geldi. Uzmanlar yüksek takipçisi olan her fenomen güvenilir demek değil diyor.
Anne, bugün
Sosyal medya sandığımız kadar güvenli ve masum bir ortam değil. Özellikle kullanıcılar daha çok takipçi sayılarını ve beğeni sayılarına çok aldanıyorlar.
O algı binlerce kişiyi tuzağa düşürüyor. Sosyal medyada dolandırıcılık haberleri bitmiyor. Fenomen olan Var Böyle Tipler hesabının sahipleri yüzlerce liralık vurgun iddialarının odağında.
Öncelikle sizin sosyal medyada bu dolandırıcılık faaliyetini girmeden önce güven vermeniz ve belli bir kitle oluşturmanız gerekiyor. Bu bir video içeriği olarak da söz konusu olabiliyor.
Sahte ürünleri kendi kullanıyormuş gibi yapan, yüksek kar vaadiyle takipçilerini kandıran, son olarak da saadet zinciri kurup Ponzi yöntemiyle milyonluk vurgun yapan, günde milyonlarca kişinin vakit geçirdiği sosyal medya sandığınız kadar güvenli değil.
Güzel hayatlar, gösterişli hayatlar, en güzel elbiseleri giymek, böyle şık pantolonlar, ceketler, etekler giymek ister istemez kullanıcılarda farklı bir algı oluşturuyor ve o zenginliğin aslında sosyal medyadan geldiği ve bu sistem üzerinden yürüdüğünü ifade ediyorlar.
Fenomen Kıvanç ve Beril Talu çiftinin yatırım ve faizli kazanç vaadiyle yüzlerce milyon liralık vurgun yaptığı iddia ediliyor. Talu çiftiyle ilgili dolandırıcılık iddiaları sosyal medya ne kadar güvenilir sorularını akıllara getiriyor.
Özellikle son dönemlerde işte dediğin gibi bir ürün lansmanı gerçekleştireceği, o yüzden de buna yatırım isteneceği, ileride çok para kazanacağınız vaadi videolar aracılığıyla çekiliyor.
Sosyal medyada en çok uygulanan dolandırıcılık yöntemi Ponzi olarak da bilinen saadet zinciri. Dolandırıcılar yüksek takipçili hesaplarıyla kişilerden para topluyor. Sisteme dahil ettikleri her yeni kişiden aldıkları parayla bir önceki kişiye vaat ettikleri karlı parayı ödüyor.
Olmayan hayali bir ürün, olmayan hayali bir hizmeti varmış gibi gösteriyorlar. Sizin aslında varınızı yoğunuzu sömürüyorlar. Daha sonra bir bakıyorsunuz sırra kadem basmış oluyorlar.
Sosyal medyadaki yüksek takipçi sayısı güvenilir hesap anlamına gelmiyor. Yüksek kar vaat eden ya da yatırım için para talep eden hesaplara soru işaretiyle yaklaşmak gerekiyor.
Yüksek takipçi demek asla güvenilir hesap değildir. Çünkü son dönemlerde takipçi satın almak, beğeni satın almak giderek artmaya başlamıştır. Özellikle çok düşük meblağlarla bunlar bot takipçi ya da sahte takipçi satın alınabilmekte ve böylece sosyal medyada bir güven algısı çok rahatlıkla oluşturulabilmektedir.
Baba olmak manyak bir şey. İyi anlamda söylüyorum. Arada biraz pürüzlü.